Elazığ depreminde Azize Hanım'ı kurtarmak için enkazın altında çalışırken 7 saatlik bir çalışmanın sonucunda tünelin ucunda Azize Hanım'ı buldum ve onu çıkarmak için tünelin çıkışına doğru yöneldiğimiz anda artçı depremin olduğu ve gözcülerimiz var bizim deprem arama kurtarma çalışması yaparken gözcüler artçı depremi hissettiğinde düdük çalarak ve anons ederek deprem bölgesini tahliye etmemizi söylerler. Kurtarıp dışarı çıkarken artçı deprem oldu ve bayağı da bir şiddetli bir artçı deprem. Herkes enkazı boşaltsın, herkes enkaz yerinden uzaklaşsın diye anons geldiğinde bütün kurtarmacılar enkazdan uzaklaşıp güvenli bölgeye geçmemiz gerektiğinde herkes geçti ve ben 7 saatlik emeğin sonunda kurtarmak üzere olduğum Azize Hanım'ı enkazın altında bırakıp kendi canımı dışarı atmadım. Azize Hanım da bana çok yalvardı. Biz dedi zaten enkazzedeyiz dedi. Sen bari dedi enkaz artçı depremin altında kalıp sen de bir şey olmasın dedi. Bana çok yalvardı beni bırak sen git diye. Ben onu bırakamadım. Çünkü yani elimi sıkıca tutmuştu. O anlar çok duygusal bir andı. O yüzden artçı deprem olduğunu hissettim. Sallanırken bile onu bırakmayıp dışarı beraber çıktık. Orada da duygusal bir an yaşandı.